Merhaba, ben Yiğit Arar. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda fakültenin öğrenci temsilciliğini yapmaktayım. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini tercih etmemin en önemli nedeni, Türkiye'nin hiç şüphesiz diş hekimliği alanında en donanımlı akademik kadrosuna sahip olması. Diğer üniversitelere kıyasla profesör sayımızın fazla olduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte hocalarımızın öğrencilerle iletişimi fazlasıyla iyi ve gerekli hiçbir konuda yardımsız kalmıyoruz. Fakültemizin öğrenciyi destekler nitelikte olduğunu da belirtmek isterim. Derslerde anlatılan vakaların büyük çoğunluğu hocaların kendi vakaları olduğu için ilk ağızdan tecrübelerini dinleme imkanımız var. Bununla birlikte hasta sayımız ve çeşitliliğimiz oldukça fazla. Bunun nasıl bir faydası olduğunu sorarsanız, çoğu üniversitede derslerde anlatılan vakaların öğrencilerin pratikte görme şansı çok olmuyor. Ancak bu durum bizde tam tersi. Bizi diğer fakültelerden ayıran önemli özelliklerden bir diğeri de üçüncü sınıftan itibaren hasta bakmaya başlamamız. Bu yüzden bir diş hekimi adayı olarak çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Kısaca Çapalı olmak bir ayrıcalıktır.